Mustafa Karataş, Türkçülük haramdır. Bir şey diyeyim mi? Adam dediği doğru ama. Cevap olarak da şöyle demişler. Kul hakkı yemek haramdır demiyor. Yolsuzluk, rüşvet, adam kayırma, hırsızlık haramdır demiyor. Ne diyor? Türkçülük haramdır. Arapçılık haramdır demiyor. Kürtçülük haramdır demiyor. Kürtçülük haramdır diyemez zaten. Çünkü e, işine olur. Bir tek Türk kelimesi batıyor bunlar, evet. Ama adamın dediği doğru abi. Türkçülük haramdır. E öyle. Çünkü İslam zaten onun da övünür. İslam der ki sadece Müslüman ve gayrimüslim olarak ayrılırsınız der. Ümmetçilik vardır. Öyle abi. Ümmet haricinde başka bir şeye bölünmez. Bölünmemesi lazım yani. Oo, kimleri görüyorum? Terliyorum. Terliyorum. Oo, bin dokuz yüz doksan üçte ha. Anti-Soviet warrior puts his army on the road to peace. Osama Bin Laden. Ve gerçekten o. Bak ortada yazıyor. Gördünüz mü? Ortada. Bak. What I lived in two years in Afghanistan, I could not have lived in a hundred years elsewhere, said Osama Bin Laden. Anti-Soviet warrior. Puts his army on the road to peace. Bu arkadaşlar, olay ne biliyor musunuz? Operasyon Gladio'nun bin dokuz yüz doksan üçte bu. Gladio operasyonunun Sovyetlere karşı mücadele etmek için terörist olduğu belli olan silahlı milis örgütleri desteklemesi, beslemesi ve sonuç itibariyle Orta Doğu'yu bir foseptik çukuruna çevirmesi. Bunları gördükten sonra harbiden insan şunu düşünüyor. Tamam komünizme karşıyız vesaire ama Sovyetler oraya gelseymiş daha mı kötü olacakmış yani? Sovyetler oraya gelseymiş daha mı, bundan daha mı kötü olacakmış? Şu anda Orta Doğu'nun bu halde olmasının tek sebebi bu yani. Adamların, bu arada Türkiye, Türkiye'nin de öyle. Bizde de öyle. Dincileri destek, her yerde dincileri çok ciddi bir şekilde fonlamaları, desteklemeleri, silah yardım yapmaları. Şimdi işte yeni proje. Önce Ukrayna ile Rusya'yı birbirlerine düşürttüler. Ondan sonra da Orta Doğu'nun içinde de diğer işte ülkeleri birbirine düşürttürüyorlar. Kürt grupları her ülkede var ya, İran, Irak, Suriye, Türkiye. Bu ülkelerdeki Kürt grupları şimdi kullanmaya çalışıyorlar. Ayrılıkçı Kürt gruplar yani. Ayrılıkçı Kürt grupları kullanmaya çalışıyorlar. Kullanacaklar da. Onlara işte ülke vaadi veriyor. Birisi de yorumlara şey yazmıştı ama buraya attım da göremiyorum. Kim bilir neredeydi? Şey yazmıştı. Yılmaz Güney'in o işte ben Birleşik Kürdistan hayali kuruyorum falan diye bir konuşması vardır biliyorsunuz. E, Türkçü bir grup onu paylaşmıştı o videoyu. Ben de şey yazmıştım işte. E, mezar taşında şey yazmışlardır. Hayaller Kürdistan, hayatlar kabristan. Bayağı kişi beğendi de bir kişi de şey yazmış daha böyle iki üç gün önce. Görüyoruz işte hayal mi gerçek mi yakında göreceğiz falan yazmış.
Ciddi ciddi bağımsız Kürdistan olabileceğine inanıyor musun kanka? İsrail'in, Amerika'nın özellikle e, sözünden çıkabilecek bir Kürdistan olabileceğine inanıyor musun? Mesela Amerika dedi ki biz üs kuracağız oraya. Mesela hayır üs kurmayın deme gibi bir şansın olabileceğine inanıyor musun? Amerika'nın kuklalığını yapmama gibi bir tercihinin olabileceğine inanıyor musun? O Kürdistan kurulduğu zaman. Ve adamlara ters geldiğiniz anda orayı bırakıp ya da tam tersi bizim yönetim değiştiği anda tekrardan o verilen, hediye edilen topraklara girmeyeceğimizi mi sanıyorsun? Veya girsek savunmaya çalışacaklar mı sence? Yani olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Dünya savaşı çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Ortalığı karıştırıyorlar şu anda. Çıkmaması için bayağı bir önlem almışlar ama. Çin de öyle bu arada. Çin'in de etrafında çok fazla şey var. Amerikan üssü var. En azından onları gözetleyen böyle üsler var yani. Her tarafta adamlar. Her tarafa giriyorlar, kendi üslerini kuruyorlar ondan sonra. Türkiye'de de var bu arada Amerikan üssü. Yani Amerikan üssü olan bir ülkeye hala diyorlar ya işte saldırılar. <sighs> Neyse abi. Neyse. Herhalde kendi başlarına nasıl kurabilirler abi? Bağımsız olacaklarmış da nereye bağımsız olacaksınız abi? Ondan sonra diyorsunuz ki biz niye sürekli eziliyoruz? Başka insanın sana yapacağı kıyağı, bu da arkadaşlar benim felsefelerimden bir tanesidir. Önemli bir şey. Güçlü sağlam adam olmak, güçlü sağlam adam olabilmenin kurallarındandır bu. O da şu. Birinin eline çok düşmemen lazım. Birinin eline çok kalmaman lazım. Herkesin alternatifi olabilmesi lazım. Tamam, biri sana sürekli kıyak yapıyorsa güzel bir şey bu ama ne kadar sana kıyak yapıyorsa o kadar eline bakıyorsun. Eline bakıyor oluyorsun yani. Ay Yapım. Ay Yapım'dan Ağrı'da başlayan yeni dizi. Özgü Namal tabii ki oynuyor. Selahattin Paşa'yla Buluş'ta Kıskanmak dizisi dışında Sevdiğim Sensin adlı iddialı bir proje çalışmalarına başladı. Şimdi olay şu. İstanbullu Erkan ve Ağrılı Rojda'nın hikayesi. Ağrı'da yaşayan yedi şiddetli deprem sonrası Aldur Köşkü'nde bilmem bilmem ne Rojda. Şimdi bu olay şu. Bunun yapımıyla ilgili, senaryosuyla ilgili, işte karakterleriyle ilgili falan bu yapımın içinde bulunan bir arkadaş zaten bana bunu söyledi. Yakında dedi çekilecek. Direkt açılım dizisi dedi yani. Hani dışarıdan baktığın zaman acaba falan düşünüyor. Yok, direkt açılım için yapılmış bir diziymiş bu yani. Yine tek suçu saz çalmak olan arkadaşları falan göreceğiz. Şimdi dizi sektörünü, film sektörünü, Ay Yapım gibi yapım şirketleri domine ettiği yerde biz kendi imkanlarımızla film çeksek bile bu filmin dağıtımını falan yapabilecek nereyi bulacağız? Bunların hepsi sıkıntı. Dizilere de koyacak isim kalmadı. Zaten şeydir ki bu. Lan açılım dizisi yapalım. Ne olsun ne olsun. Sevdiğim sensin. Ne olsun kanka? İşte sevdiğim sensin olsun.
Dağıtım zaten tekel öyle. Yani şöyle söyleyeyim, ben dünyanın en iyi filmini yapayım. Bak o kadar garip bir olay ki. Baksınlar seyetse vay amına koyayım ne biçim film çekti falan bu desinler. Yine de tamamen farklı sebeplerden dolayı dağıtımını yapmayabiliyorlar yani. yirmi beş milyon dört yüz kırk bin beş yüz seksen dört liralık bağışı hesaplarına geçelim.
Eşiniz Ahmet Bey bu sevgililer gününde size hediye olarak sizin adınıza yaşam alanımızdaki can dostları söyleyeceklerimize kulak verin, yardım edin. Bu köyde tecavüze uğramış, şiddet görmüş, kurşunlanmış, hasta ve sakat diye barınaklarda uyutulmak biliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde size durumumuzu anlatan birkaç paylaşım yapmıştık. Bugün gelinen noktada maalesef artık iş içinden...
Kurban olurum sana. Al. Al. Arkadaşlar kaşarla, cheddar'la, e, diğer ürünlerle evlatları besliyoruz. Elimiz, elimizle yediriyoruz hayvan düşmanları. Bakın elimizle yediriyoruz, görüyor musunuz?
Hayvan düşmanları.
Eşiniz Ahmet Bey.
Bakın arkadaşlar. Daha insanlar o kadar beyin fonksiyonları sıkıntılı ki hakaret hakaret etmek istemiyorum. Başım belaya girmesin diye. İnsanların beyin fonksiyonları o kadar sıkıntılı ki daha bunu anlatamıyorsun. Bak abi bu dernekler bu yüzden sokaklarda hayvan olsun istiyor diye anlatamıyorsun. Onu geçtim. Bu beşinci haber falan mı bu şekilde yakalanıp içeri alınan? Beşinci, altıncı haber falan mı yakalanıp içeri alınan? Yine de para vermeye devam edecekler. Yine de para, o kadar para vermek istiyorsanız bana verin lan. Efe Aydal'ı Yüceltme, Yükseltme Derneği. Efe Aydal'ı Yükseltme ve Geliştirme Derneği. Açayım bir tane, bana verin amına koyayım. Yazık ya. İşte bak. Bak daha şunu, daha şunu anlatamıyorsun ki adamlara. Daha şunu anlatamıyorsun ki adamlar. Bu adamlar C I A'nin, Mossad'ın yaptığı taktikleri nasıl anlayacak? İsrail'in, Amerika'nın senelerde, senelerce yürüttüğü Büyük Orta Doğu Projesi'ni nasıl anlayacaklar? Nasıl anlatacaksın? Adam hala alkışlıyor. Reis diyor P K K ile iş şey yaptı. DEM Parti ile diyor masaya oturdu diyor. Terörü bitirdi, P K K'yı bitirdi diyor. Hala hala. Demeye de devam edecek. Abi ehliyeti yetmiş dokuz I Q sınırı geldi. Abi o fake haber mi ya? Çok saçma bir haber o. Çok saçma bir haber. I Q testini nasıl yapacaklar? Yapamazlar ki. Çok saçma bir haber. Fake haber midir? Birisi trolledi, ötekiler de gerçek sanıp da paylaştı mı? I Q testini nasıl yapacaksın? I Q testinin ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Oğlum bunu nasıl yapacaklar? Bu testi yapamazlar ki. Adınızı giriniz. Adım ne olsun? Aydal. Yaşınızı seçiniz. dört değil mi? kırk dört. Başla. Benim abi eyvah zamanlı sıçtım. Bittim. Bittim abi ben. Benim abi bunlara yatkınlığım çok kötü. Bakalım. Siz hiç söylemeyin lan. Bunlara yatkınlığım çok kötü abi benim. Bununla bu bak. Bununla bu eşittir buymuş. Bununla bu bir de bu. Şu artı şu değil mi? Şu artı şu değil mi? Bence bu. Yanlış çıkacak.
Çıkmıyor ki. Yok abi işte diyorum ya ben e, örnek I Q testleri gördüm. Bunu ben bunu ben nasıl yapayım? Benim beynim bunları almıyor. Ama bu deneyelim abi. Ha bu kolaymış lan. Kolaymış. Şu alıp üstüne koyamıyor muyuz? Şu galiba değil mi? Şu galiba. Üçgen nedir ha? Üçgen nedir? Çıkmış sorulara. Üçgen nedir? Şimdi bak bunu mesela bunu ehliyet sınavında bunu mu soracaklar? Ehliyet sınavında bunu mu soracaklar abi? Üçgen nedir ne demek lan? Üçgen nedir ne demek? Alt sağdakiydi. Ha ciddi ciddi üçgen nedir ne demek? Oğlum kimse ehliyet almaz ki. Ha üçgen sayısını mı soruyor? Üçgen sayısını soruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ama sorun şu. Bunlar üçgen sayılıyor mu? on iki, on üç, şu on dört, bu on beş. Oho, bu on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz saydım ben. Burada, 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 nerede? Sağ, sol, yukarı, yukarı, sol, aşağı, sol, aşağı, bu taraf değil mi? Bence bu taraf olacak. Ne diyorsunuz? Doğru mu yanlış mı söylemiyor ha. Dört buçuk, altı çeyrek, yedi bu... Ya sikeceğim yapacağın işi ya. Oynamıyorum lan. Başlayacağım senin işine. Ben bir tane görmüştüm, bundan daha zordu ha.